on üzeri beş çarpı yüz üzeri dört çarpı bin üzeri üç işleminin sonucu kaç basamaklıdır? Evet, kaç basamaklı sorularında arkadaşlar onun kuvvetini elde ediyoruz. Zaten burada gördüğünüz gibi hepsi onun kuvvetine dönüşebilen sayılar. Peki on üzeri beşe dokunmamıza gerek yok. Çarpı yüz arkadaşlar onun ikinci kuvvetidir. Onun bir de tekrar dördüncü kuvveti çarpı bin onun üçüncü kuvveti, bir de onun tekrar üçüncü kuvveti var. Ee, üstün üstü alınırken ne yapıyorduk? Kuvvetleri çarpıyorduk. on üzeri beş, tamam. Evet, burada üstün üstü devreye girecek. iki kere dört sekiz, yani on üzeri sekiz çarpı on üzeri dokuz. Buradan ee, tabanlar aynı, ne yapıyoruz? Kuvvetleri topluyoruz. sekiz, beş daha on üç, dokuz daha yirmi iki. on üzeri yirmi iki sayısı arkadaşlar. Bir tane bir gelir, yanına da yirmi iki tane sıfır olur. Toplam yirmi üç basamaklı olur. Cevabımız Denizli.